Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Abode Illustrator'da baskı döşemesini gizleme ayarlarını kullanımını göstereceğiz. Baskı döşemesi hakkında size çok önemli bilgiler aktaracağım arkadaşlar. Dilerseniz yavaştan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir manzara resmiyle karşınızdayız arkadaşlar. Görünüm ayarları, ana ad, üst baskı ön izlemesi, iç ön izleme, büyük ayarlar burada mevcut. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi baskı döşemesini göster. Buna bastım ve baskı döşemesi, şurası baskı içi arkadaşlar, baskı içinde. Gördüğünüz gibi buradan baskı ayarlarınızı görebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.